İnsan olarak ben bütün dünya insanlığı içinde konuşuyorum. Dayanağımızın Kuran-ı Kerim olması gerekiyor. Türk'üm elhamdülillah, Müslümanım, kitabım Kur'an. Ve benim vazifem Kur'an'ın içinde açıklanması güç olan bir takım hadiseler üstünde düşünmek, araştırmalar yapmak ve bu konuda da bazı yazılar oluşturmak. Nitekim bakın ben size göstereyim. Burada yakında çıkacak olan bir kitabım. Kur'an hangi lideri işaret ediyor? Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kitabı okuduğunuz zaman Kur'an'da liderlik vasıflarının, üstün lider vasfının, üstün idareci, yönetici vasfının kim, nasıl olduğunu ve kimlere delalet ettiğini görebiliyoruz. 2 yıllık bir çalışmadır bu. 2 yıllık araştırılmış çalışmadır. Yine aynı şekilde çeşitli televizyon programlarında da gösterdim. Bakın bu da Topkapı Sarayı'nda bulunan padişahların giysileri üzerindeki tılsımların deşifresidir. Türkiye'de bunu ilk yapan kişi benim. Yardımcı, uzman arkadaşlarla, kişilerle, onların isimlerini kitap çıktığında zikredeceğim. Birlikte çalıştık, bu deşifreleri ortaya koyduk. Şimdi bunları anlatacağız. Yani padişahlarımız da bu tılsımlı giysileri giyerek manevi kuvvetler kazanmışlardır. Üstün güçler elde etmişlerdir. Nitekim tarihin sayfalarına baktığımız zaman pek çok savaşlarımızda da manevi güçlerin bizlerle olduğu ortadadır.